Haberim Var kanalından hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Biz hazırız deyip duyurdular. Türkiye'ye dikkat çeken savaş uçağı teklifi. Değerli izleyenler, Rusya Federal Askeri Teknik İşbirliği Servisi Direktörü Şugayev, Türkiye'nin geliştirdiği yerli ve milli savaş uçağı konusunda istenirse Rusya olarak yardımcı olabileceklerini söyledi. Şugayev, Su otuz beş ve Su elli yedi tedariki için de konuştu. Rusya'nın Federal Askeri Teknik İşbirliği Servisi'nin direktörü Dimitri Şugayev, Rusya'nın Türkiye'ye geliştirmekte olduğu beşinci nesil savaş uçağının yapımını konusunda yardım etmeye hazır olduğunu ifade etti. T F X savaş uçağı geliştirmeye yönelik bir programları var. Bildiğim kadarıyla motor konusunda her şey yolunda gitmiyor. Talepte bulunurlarsa yardım ederiz. Şugayev, A B D ile F on altı ve F otuz beş sevkiyatı konusunda yaşanan sorunlar nedeniyle Türkiye'nin Su otuz beş uçaklarıyla ilgilenmesini umduklarını ifade etti. Türkiye'ye A B D'den F otuz beş ve F on altı sevkiyatı konusunda yaşanan sorunlar malum. Bu da Türkiye'nin ilgisini büyük olasılıkla bizim askeri havacılık sistemlerimize yönelteceğini gösteriyor. Su otuz beş uçağıyla kesinlikle ilgileneceklerini düşünüyorum. Erdoğan bu uçağa büyük ilgi gösterdi. Bakacağız. Su elli yedi her halükarda Rusya Silahlı Kuvvetleri için öncelikli bir uçak. Ancak Su elli yedinin ihracat potansiyeli de oldukça yüksek. Su otuz beş ve Su elli yedi uçakları MAKS iki bin on dokuz Havacılık Fuarı kapsamında Erdoğan'a tanıtılmıştı. Türkiye daha önce Rusya'dan S dört yüz savunma sistemleri aldığı gerekçesiyle F otuz beş programından çıkarılmıştı. A B D ile bu uçakların ortak üretimini içeren programdan çıkarılmasının ardından Ankara, kendi savaş uçağını yapma kararı almıştı.